Fonksiyonun alabileceği burada en küçük değer tepe noktasının e, ordinatıdır. Önce R'yi bulalım. Eksi b bölü iki a'dan artı altı bölü ikiden üç olur. üçü yerine yazdığımızda y değerini buluruz. üçün karesi dokuz, eksi altı çarpı üç on sekiz, eksi birdir. Sonuç eksi on olur. Tepe noktasının ordinatı alacağı en küçük değerdir. Önce R'yi bulalım. Eksi b bölü iki a'dır. Eksi eksi dörtten dört gelir. iki çarpı ikiden de dört gelir. Burada birdir. biri alıp buraya yazdığımız zaman ilgili ordinatı bulabiliriz. iki çarpı birin karesinden iki, eksi dört çarpı birden dört gelir. Bir de eksi beş var. Sonuç eksi yedidir. Parabolün alabileceği burada en büyük değer tepe noktasının ordinatıdır. Önce R'yi bulalım. Eksi b bölü iki a. B değeri burada eksi dörttür. İşareti değişir, artı dört olur. iki çarpı eksi birden de eksi iki gelir. R değeri eksi ikidir. Eksi iki x yerine yazdığımızda çıkan değer istenen en büyük değerdir. altı eksi dört çarpı eksi iki eksi eksi ikinin karesi. altı artı sekizden on dört olur. dört çıkardığımızda on değeri bulunur. Parabol a çarpı x eksi r'nin karesi artı k formatında verildiğinde fonksiyonun alabileceği a pozitif olmak şartıyla en küçük değer buradaki k değeridir. Buna göre on üç olur. Bu parabolde minimum değer tepe noktasının ordinatıdır. Buna göre buradaki önce R'yi bulalım. Eksi b bölü iki a olduğuna göre eksi dördün işaretini değiştirirsek dört olur. iki çarpı bire böldüğümüzde iki olur. ikiyi yazdığımızda eksi on üç çıkması gerekiyor. ikinin karesi dörttür. Eksi dört çarpı ikiden eksi sekiz gelir. Eksi p eşittir eksi on üç diyoruz. Yer değiştirirse on üçten dördü çıkartırız. P eşittir dokuz olur. Fonksiyonun en küçük değeri için burada k değerinin eksi yirmi olması gerekiyor. Öyleyse R'den başlayalım. R eşittir a bölü ikidir. Yerine yazdığımızda k yani eksi yirmi çıkar. A bölü ikinin karesi a kare bölü dörttür. Eksi diyoruz. Burada a ile a bölü ikiyi çarptığımızda a kare bölü iki olur. Eksi on bir eşittir eksi yirmidir. Buradaki işlemi yapacak olursak payda eşitlediğimiz zaman burası eksi a kare bölü dört olur. Diğer tarafa attığımızda da eksi dokuz olacaktır. Eksileri götürelim. A kare eşittir otuz altı bulunur. Eksi altı ve artı altının karesi otuz altıdır. Ancak a negatif olduğu için a değerini eksi altı buluruz.
Altta yazan parabolün en küçük değeri zaten buradaki eksi altıdır, k değeridir. Bu diğerinden iki fazla olduğuna göre buna göre bunun eksi dört olması lazım en büyük değerinin. En büyük değerini bulmak istediğimiz zaman da k değerine bakarız yine. K değeri burada m artı birdir. Eksi dörde eşitlediğimiz zaman m değeri eksi beş bulunur. Tepe noktasının koordinatlarına bakıyoruz. Önce R'ye bakalım. R eşittir. Eksi b bölü iki a'dan altı bölü eksi iki, eksi üç çıkar. Yerine yazdığımızda ilgili y değeri, yani buna bağlı k değeri, eksi üçün karesi dokuzdur. Başında eksi olduğu için eksi dokuz. Eksi altı çarpı eksi üçten de artı on sekiz gelir. Buna göre buradaki değer artı dokuzdur. Eksi dört yazarsak eksi dördün karesi on altıdır. Başında da eksi var. Eksi on altı. Eksi dört ile eksi altının çarpımı artı yirmi dört yapar. Buradan sekiz bulunur. bir yazdığımızda da eksi bir eksi altıdan eksi yedi çıkar. Bu üç tane değer içerisinde en büyük değer dokuzdur. En küçük değer de eksi yedidir. Toplam iki olur.